Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme Allah mucize vermemiştir.
Mucizesi yoktur demek, İslam tarihinin, İslam'da tespit edilen, tevatüren gelen birçok şeyin üzerine şöyle bir çizgi çekip atmak.
Tamam. Hangi mucizesi var söyler misin? Allahü Teala yok diyecek, biz var diyeceğiz, öyle mi? Var olduğuna dair bir ayet gösterin, ben de kabul edeceğim.
İsra suresinin başından başlayalım.
Tamam, tamam.
Estağfirullah. Sübhanellezi esra bi abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksa.
Hı hı. Tamam, güzel.
Ellezî bâreknâ havlehu linuriyehu min âyâtina.
Tamam. Hı hı.
İnnehu huves semiul basir.
Tamam, mealini de verin. Tamam, çünkü vatandaşlarımız Arapça bilmiyor.
Cenab-ı Hak buraya bak. Efendim?
Vatandaş Arapça bilmediği için diyorum yani.
Ben zaten okumuştum. Vatandaş neyin ne olduğunu çok iyi biliyor da. Cenab-ı Hakk'ı tahdis ve tesbih.
Yani ne demek istiyorsunuz? Vatandaş neyin?
Sübhanellezi esra.
Yani bu bir dakika, kusura bakmayın, öyle ben o şekildeki şeyleri kabul edemem, kusura bakmayın.
Hemen onu geleceğim. Ayet-i kerime. Bir gece kendisine ayet.
Ne demek vatandaş her şeyi biliyor?
Hayır, anlaşılıyor.
Ne demek?
İsra suresinin ayeti okunduğunda bütün vatandaş Miraç gecesinde bunun okunduğunu, bir gece kendisine ayetlerimizden bir kısmını gösterelim diye linuriyehu min ayatina, Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'yı götüren Allah noksan sıfatlardan münezzeh.
Kardeşim sen mealini ver bakalım kimin anlıyorsun. Hı. Güzel. Şimdi o mucize mi diyorsun?
İnnehu huves semiul basir.
Ona mucize mi diyorsun?
Ne diyeceğiz?
Allahü Teala bir dakika alayım bak şimdi. Bakın mucize ne?
Siz peygamberin
Bir dakika, bir dakika kardeşim, soruyu soracağım. Mucize kime gösterilir?
kimseye göstermek durumunda değillerdir. Müminlere de gösterilebilir imanı yakın olsun diye. O da ayet Bakara suresinde. Keyfe tuhyil mevta. Hazreti İbrahim Aleyhisselam bile görmek istemedi mi?
Kardeşim mucize kime gösterilir?
Mümine de gösterilir. Hiç kimseye gösterilmez. Kimin elinden zuhur ettiğine mucize denir.
Allahü Teala diyor ki biz şunun için, ya öyle bir olay yok.
Ama o bir hadiseye binaen kıymetli hocam.
Fatih Bey, öyle şey olur mu? Ne demek bir hadiseye binaen? Sizin esbab-ı nüzul dediğiniz son derece, son derece zayıf, asla güvenilmesi son derece zayıf olan sebeplerdir.
Anlaşılması ve hikmete. Elimizdeki kitap nereden geliyor hocam?
Bak bu Allahü Teala'nın esbab-ı nüzul dediğiniz ve Kur'an-ı Kerim.
Hayır, elimizdeki metin nereden geliyor? Kimlerin yazmasıyla bizim elimizde şu anda? O esbab-ı nüzulü rivayet eden sahabe-i kiramın ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Allah.
Baştan itibaren bütün anlatılan şu ayeti kerimelerde sahabe-i kiramı ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerini çıkarttığınızda bunların hiçbirisini konuşamazsınız. Şakk-ı Kamer mucizesinden diğerlerine kadar bütün Efendimizin mucizelerini inkar edenler batılı manada anlayanlardır.
Bahsediyorum.
Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim. Zelikel kitâbü lâ raybe fîh. Bu kitapta şüphe yoktur. Metin ortadadır. Fakat hüden lil muttakin. Gerçekten inanmak isteyen, gerçekten doğru yolu bulmak isteyene hidayet edicidir diyor.